Malik. Amma hızlı yürüyorsun ya. Seslendim sana ama duymadın. Ben de peşinden geldim.
Ya kusura kalma.
Az. Deniz iyi gelir insana.
Ya vallahi ben öyle pek anlamam, iyi mi gelir, kötü mü gelir ama bakacağız artık. Bizim oralarda deniz olmadığı için pek.
Malik, ben başınıza gelene gerçekten çok üzüldüm. İnşallah annem bir an önce oradan çıkar.
Sağ ol. İnşallah.
Malik çok sessizsin. Böyle susarak olmaz. Ama sen de üzme bu kadar kendini. Bak konuşmak istersen ben buradayım.
Ya Mina, ben sana şimdi nasıl anlatayım ya? Ya ben kendimi hep güçsüz, eksik gördüm. Hep öyle hissettim. Ama seni gördüğümden beri sanki o eksikliğim yok oldu gitti. Ya hani insanın böyle şurasına bir şey oturur ya. Ben seni gördüğümden beri öyle hissediyorum işte. Ya elim ayağım birbirine dolanıyor ya. Sevdalandım. Anla işte, seviyorum seni.
Malik, ben de seni seviyorum. Ama arkadaşça. Yani
Sakat olduğum için değil mi?
olur mu hiç öyle şey? O nasıl söz Malik? Birini sevdiğin zaman gözü hiçbir şey görmez. Benim durumum biraz daha farklı. Yani her ne kadar hala Bekir'e çok kızgın olsam da onun benim hayatımda bir yeri var. Eğer olmasaydı...
Seviyorsun değil mi onu hala?
Evet.